Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. PUBG Mobile Rank kasıyoruz 23. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde aile işi, aile içi rank kastık. Livik haritasında geçti maç. Güzel fightlar oldu ve artı 4500 puan olduk. Bakalım win alabilmiş miyiz? Beraber izleyip görelim dostlar. Video umarım hoşunuza gider. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsi tamamen ücretsiz. İyi seyirler. İleri adam indi.
Bir de ben görev yapmasam bile kendi kendisine şey yapıyor.
Bu tarafa doğru.
Royal Pass veriyor.
Enemies ahead!
Geldim.
Birincisi bot. Bak ya pinge bak, yine 300'e çıktı ya. 155.
Bak 155'e ararın içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor. Hain, vatan haini.
Başka adam yok ki.
Var var, bir tane daha indi bu tarafa doğru. İki tane indi.
Var mıydı gördün mü sen?
Gördüm. De nereye indi?
Mero bizimle oyna Mero.
Gördüm.
Meroş bizimle oyna aşkım. Sesim gelmiyor mu la? Melo? Sesim gelmiyor mu abi ya?
Geliyor. Power plant doludur herhalde.
Aşkım çok uzaksınız ya. Ha gelmişim lan.
Ben anlayayım.
Yok ne burada adam? Nerede buradaki adamlar? Hah, geldi ses.
Karşımda.
Çok vurdum.
Yapma yapma.
Ya
Bayılma.
aşkım.
Ya biz yandakine sıkarken öbür taraftaki vurdu ya.
Tamam tamam, geri çıkacağım, geri kaçacağım sizi kaldırmak için. Aha ses var.
Abi.
Dur.
Benim telefona baksana abi.
Thanks.
Araç geliyor size doğru. Size doğru araç geliyor. Adam kaldırmaya saklanın. Adam kaldırmaya geldi muhtemelen. Yapmayın.
Geliyorum. Bu zor zor, bu lig zor. Saklanın, şey oynayın biraz, coverlı oynayın. Maymun gibi oynuyorlar.
Kumral kendini beğenmiş, onun da havası var. Esmer kendini beğenmiş, onun da havası var.
Neredesin la öbürü? Benim sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor senin de.
Heh.
Şimdi balkonun orada bizim ev kesin birisi varmış da ona bakıyor.
Nasıl birisi varmış?
Biri var dedi de çıktım şimdi kimse yok.
Adamın da lootuna bakın. Burada baygın.
Enemies ahead!
Tepede dolu ha. Şu tepede dolu.
Enemies ahead!
Ben adamı şurada baydım.
Şu vurduğun adama bakayım nerede vurdun göremedim.
Aa şurada.
Enemies ahead!
Şurada baydım bak. Bak tepeden atıyorlar. Arkadan.
Bana atıyor, bana atıyor, bana atıyor, bana atıyor.
Geç. Cover'a geç. Oy.
Gel buraya, beni gel buraya. Gel. Sıkıntı yok, ben cover'dayım şu an. Yalnız bir şey söyleyeyim, bu hile gibi sıkıyor ya. Hiç normal sıkmıyor yani. Taşın arkasında adam taşın arkasındaki adama sıkıyor. Üf.
Baygın o.
Marked a location. Marked a location.
İki baygın.
Aynen taşta.
Üç baygın. Tek kaldı bunlardan.
Awesome.
Yapmayın.
Yapma ya. Dördünde vurdun mu lan?
Üç bir tane kaldı yukarıda. Karşıda doğru.
O da o beni vuran herhalde. Arkanda var bir kişi.
Dur.
Bunlarda keskin nişancı vardı birinde.
O sondakinde demek ki.
Pompta mı yok? Ha, pompta varmış.
Önünde bir yerde bir adam olacak ama.
Tamam. Solda da var. Sağda da var. Alanda küçücük kalmış. Acele etmeyeceğim. Sonuncuyu da alabilseydim.
Tamam.
Sonuncu kaçtı ya. Aha, önümde adam var.
Oraya doğru bir şey atıyordu bak.
Ama bu direkt ölmedi. Bu onların dördüncüsü değil miymiş?
Dördüncü bence onları çağırdı ya.
Olabilir. Dur.
Ses geldi sandım.
Yok.
Geliyor, ses geliyor lan.
Yok oğlum. Bu şey, oyunun şeyi var ya, araç patlıyormuş gibi. Bug'ı.
Yürüyor, birisi yürüyormuş gibi geldi de bana koşuyormuş gibi geldi.
18. Eğer buradan sonra hızlı oynarsam öldürürüm işte. Alanda ileri verdi.
Evet.
O zaman bir sigara yakalım.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya.
Bak ileride çatışıyorlar o.
Ses bana gelmiyor bak.
Karşıdalar bak. Ben size sağdan... Ananı Dur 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 dur.
Evet. Ben, bak dedim ben sana, gördün mü?
Dur.
Ses geldi çünkü bana. Gördü seni ha.
Beni görmüş olamaz ya.
Aldı sesini, taşın orada.
Dur dur, solumdan biri bakıyor. Bir saniye.
Taşın.
Alihan bir saniye solumdan.
Evden bakıyor.
Kötü kaldık ha.
Alan geliyor.
Buraya girdim alana. Bir kit basmam lazım. Bir bastı ya. Tepede bak.
Aynen. Helal.
Lan ona bak lan. Nereden sıkıyor lan öyle?
Çözemedim ki ipneyi. Lan duruyor
Ah be, son anda gördüm onu.
Ya.
Dönmeye vaktim olmadı ki. Dostlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. 11 kill 12 puan ve 4500 puanı geçtik. One Man Squad kaldığım için win'i alamadım. Lig az ligi, bu yüzden zor. Özellikle oyun sonu One Man Squad kalmak daha da zor. Hedef as otoritesi, bakalım dostlar neler olacak, beraber izleyip göreceğiz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Zilleri tümü yaparsanız sevinirim. Hepsi tamamen ücretsiz. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlar. Bay bay.